Merhaba dostlarım, arkadaşlarım, kankalarım, kardeşlerim. Hepinize yeni bir videodan merhaba. Acaba müzik sesi geliyor mu? Evet arkadaşlar, uzun zamandır bir video atmadık. Yani geçen hafta attım bir tane, ondan önce de dört ay önce atmıştım. Ben seni ne yapıyorsun? Fils de pute, qu'est-ce que tu fais? Jacques de merde. T'es con quoi? Oh, c'est un rond-point. Jacques, alors regarde. Fils de pute o. Görmedim diyor. Baktı adam bile, biliyor musun bana? Adam bana baktı, beni gördü, daha devam ediyor. Ağzında bir de sigara. Bir de haklıymış, daha konuşuyor ya böyle. Beni bitiriyorlar öyle konuşunca, bir de haklıymış gibi. Mal gibi gördün. Bu yolu daraltmışlar ya. Eskiden ortadan geçebiliyorduk. Şimdi geçemiyoruz. Neyse ben bir şey anlatıyorum. Ne anlatıyordum? Ha. Ya değişiklik bir şey yok zaten. Görüyorsunuz her gün aynı muhabbetler. Geçen hafta bir video çektik. Yani attım daha doğrusu. Geçen hafta attım. Ondan önce de dört ay önce atmışım. Ondan önce de bilmem birkaç ay daha atmamışım. Artık yavaş yavaş böyle tempoyu geri ele almaya başlıyoruz. Şu an zaten Mart, Mart ayındayız. Hava güzel. Yani koronadan dolayı çok dışarı çıkmadığım için, bir de işe çok gitmediğim için, kapalı olduğu için. O yüzden pek video çekemedim. Yani çıkmadığım için video da olmuyor. Yani ya da olay olmuyor ya da ya da gösterecek bir şey olmuyor. Yani ne yapayım, motora bineyim, düz yolu mu göstereyim size? Böyle her şeyden ufak ufak parça alıp videoya koyup öyle yapmaya çalışıyorum. Yani bir video çıkarmaya çalışıyorum. Küçük küçük her şeyden bir şey olursa böyle. Orada mesela bir şey yok. Bunu çekip size koysam zamanınıza yazık, anladın? Kırmızı ışıkta bekliyoruz böyle. Konuşmasam, böyle beklesem. Bu zaman kaybı. Mesela şu an beş on saniyeniz kayboldu bir de, anladın mı? Çaldım sizden beş on saniyenizi. Affedin artık. O yüzden böyle olay olduğunda, bir şey olduğunda, konuşmam gerektiğinde falan o parçaları koymaya çalışıyorum videolara. Ve bir süre onlar olmadığı için o yüzden koyamadım. Öyle yani. Ama artık yavaş yavaş dışarı çıkmaya başlıyorum. İçe de başlayacağım yakında. O yüzden her hafta olmasa bile belki böyle haftada, iki haftada bir video kesin gelir. Hoppa. Şu adamlar sağa sola bakarak gidiyorlar, beni öldürüyorlar ya. O yüzden arkadaşlar çok günlük olaylar videosu gelebilir. Diğer videolara bakalım, zaman bulursam onları da çekmeye çalışırım. Aklımda birkaç video daha var da korona yüzünden onları da çekemiyorum. Buradan dönüş yok. Koronadan dolayı bazı videoları çekemiyorum. O yüzden bir de video eksikliğim oluyor. O yüzden çoğunlukla günlük olaylar olur. O, o videolar gelir yani. Bir de artık kulaklık takıyorum şeyin içinde, kaskın içinde. O yüzden müzik sesi geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum. Onu da test etmiş oluruz. Bunu geçerim ha. Bakayım, geçtim bile.
Aa, ışık yok. Burada ışık vardı eskiden. <laughs> Ben de bu araya girdim. Düz gidebilirdim. Devam edebilirdim en öne kadar. Kaldık. Olsun. İşte dışarı çok çıkmadığımdan <laughs> artık değiştirmişler her yeri. Düz gidiş var umarım. Değil mi? Böyle gidiş var değil mi hala? Varsa iyi, yoksa ceza mı yedik? Yok, yemem. Ne yaptınız oğlum buraya ya? Dayı sen kesin Türksün. İş makinesi izlediğine göre sen kesin Türksün. Çözdüm. Dayı Türk. Adam hem telefonla konuşuyor, hem bilgisayar açıyor, bir de araba kullanıyor. Bunu geçelim yoksa var ya ağzımıza sıçacak. Bir de kaza yapıyordu adam. <laughs> Haydi bismillah. Geliyorum tamam mı yavrum? Sen beni burada bekle. Görüşürüz.